Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyim tekrardan. Ee, ama bugün bir oyun videosu ile birlikte değilim. Gündemle alakalı bir video var. Onu konuşacağız. Nedir o? Biliyorsunuz arkadaşlar, Ghost of Tsushima'nın ikinci oyunu duyuruldu ve ana karakterin bir kadın olacağı söylendi. Aynı zamanda da kadını gördük. Bu kadının da özel yaşantısında herhalde bu bazı olayları mı var ne? Ama konu bu değil. Konu ne arkadaşlar? Bu kadının seçilmesinden yana bir ana karakterin kadın olmasıyla ilgili insanlar şikayette bulundu ve büyük yayıncılar bunlarla ilgili yorumlarda bulundu. Ama konunun asıl meselesini atlıyorlar. Ona biraz kafa yoracağız. Neydir arkadaşlar? Sony'nin eski C E O'su bununla ilgili bir açıklama yaptı. Yani gelen eleştirilerle ilgili. Şöyle demiş. Bu bir oyun. Beğenmiyorsanız almayın. Hatta neden kendi istediğiniz oyunu yapmıyorsunuz diyor bak. Burada yazıyor. İnanılmaz ya. Ya resmen parasını verip aldığımız, ya benim işçim olan adam bana bunu söylüyor ya. Eski C E O meski C E O. Sonuç olarak bunu söylüyor baba. Yani sizi ne kadar önemsediklerini görün. Almayın oğlum bu insanların oyunlarını. <laughs> Gerçekten almayın. Yani sizi bu kadar değer gösteriyorlar işte. Büyük yayıncılar da şunu söylemiş. Ya şu, hakikaten bir de büyük yani ya. İnan çok ayıp ya. Ya şu, şu açıklamayı savunmak çok alçakça bir hareket. Kim olursa olsun. Demiş ki modern zamanlarda, büyük yayıncı demiş bunu. Modern zamanlarda o kadar agresifleştik ki böyle çevirince adam atar yapıyor gibi geliyor kulağa. Abicim zaten atar yapıyor. Çünkü adam sana diyor ki neden kendi istediğiniz oyunu yapmıyorsunuz o zaman? Geçeceksin bu işi. Buradan dönmez yani, anladın mı? Aşağıda çevirmeye çalışmışsın, dönmez buradan. Sonra da devam etmişsin. Halbuki çok haklı. Büyütecek bir şey yok. Oyun bu ya. Happy topu. İlgini çekiyorsa oynarsın, çekmiyorsa hangi oyun çekiyorsa onu oynarsın. Hiçbirini beğenmiyorsan e yap biz oynayalım. Ya siz ya bizimle aklımızla dalga mı geçiyorsunuz baba ya? Optimizasyon sorunlu oyunları övüyorsunuz ama. Neyse bir diğerine geçeyim. Diğeri de şunu diyor. Diğer arkadaşlar. Gamerların ve geeklerin bir kısmından aşırı sıkıldım. Her şeye ağlıyorlar. Bakın her şey. Her sene onlarca müzik, oyun, film çıkıyor. Çoğunu beğenmiyorum. Beğendiklerimi buralarda hunharca öneriyorum. Bunlar ise beğenmediklerini gündem yapıp zırıl zırıl ağlıyorlar. Şimdi arkadaşlar kimsenin bu oyunu beğenmeme durumu yok. İnsanlar aksine bu oyunları seviyorlar. Anlamadığınız taraf bu. İnsanlar bu oyunları seviyorlar. Sony oyunlarını seviyorlar ama sorun şurada babacığım. Biz oyunları niye oynuyoruz? Biz oyunları zaten siktir boktan dünyamızda o kadar çok sosyal olay yaşıyoruz ki bunlardan uzaklaşmak için zaten o oyunları oynuyoruz. Ve sen inadına gelip o oyunlara sosyal mesajları diretiyorsun bana. Ya abicim gay tamam gösterdin. Lezbiyen gösterdin. Yeter be abi. Sürekli gay, lezbiyen, zenci bilmem ne anasının amı. Yeter be abicim ya. Yeter, bana neden abi diretiyorsun bunu? Görmek istemiyorum ki ben bunları. Ya bunu benim istemeye hakkım yok mu yani? Sadece sizin istediğiniz mi olacak? Arkadaş böyle salak şey... Niye kızıyoruz biliyor musun? Böyle salak salak şeylere zaman ayıracağınıza adam akıllı şeylere, oyunlara ekleseniz ya. Mesela oyunları sürekli kendini tekrar etmeyecek şekilde dizayn etseniz buna ayıracağınız salak salak şeyler yerine. Amına koyayım dönüp dönüp Elden Ring oynuyorum ya. Anasını satayım sekiz defadır gidip Elden Ring oynuyorum. Yeter artık arkadaş. Adam akıllı bir oyun çıkartın ya. Bak mesela Space Marine çıkarttılar. İncelemesini bak beş seferdir plan yapıyorum. Diyorum ki bak şu gün başlayacağım yazmaya. Sonra da işte Kaydını alırım. Ya arkadaş her seferinde masanın başına oturuyorum. Ya arkadaş o şef gelmiyor ya. Yazmak istemiyorum. O kadar boktan bir oyun. Çünkü kendini çok tekrar ediyor. Korkunç tekrar ediyor. İnsanlar ama deli gibi övüyorlar amına koyayım. Senin gibi tipler bunu deli gibi övüyorlar bu, bu, tür, bu tarz oyunları. Biz niye abi? Niye ya? Ya şunu isteyemez miyiz? Kardeşim ben görmek istemiyorum ya. Bak bugün sadece bunda da değil, oyunlarda da değil kardeşim. Artık hayatımızın her noktasına sosyal mesaj sokuyorsunuz ya. Film, dizi, müzik her şeyde ya. Bak mesela Lord of the Ring. Aynı o da aynı amına koyayım. Kayınvalidesini öptü lan. Ya amına koyayım inanamıyorum ya. Her şeyde var ya. Şaka gibisiniz. Sorun nerede biliyor musunuz arkadaşlar? İnanın bu insanların gay, lezbiyen arkadaşları bile yok. İnanın bak. <laughs> Ama benim hepsi var amına koyayım. Lito var mesela benim. Siyahi arkadaşım. Benim iş yerindeki arkadaşım anasını satayım siyahi zaten. Ayrıca bak benim eşimin en yakın arkadaşı Kas. Kendisi lezbiyen arkadaşlar. Eşi de İranlı. Behnaz diye bir kızla evli. Ve bizim çok yakınımız yani. Sürekli evlerine gidiyoruz, muhabbet ediyoruz, şudur budur. Yeterince sosyalim arkadaşlar bu konuda. Yani bu insanlardan daha sosyalim yani. Etrafım gay, lezbiyen kaynıyor, siyahi kaynıyor benim. Ya çeşitlilik etrafımda çok fazla. Bunlar gibi değilim. Ama ona rağmen şunu diyorum. Kardeşim bunu gözümüze gözümüze sokmanıza gerek yok ya. Bunu söyleyemez miyiz biz ya? Niye sokuyorsunuz abi gözümüze gözümüze? Yani toplum farklı olanı dışladığını sanarken aslında farklı olan toplumu dışlıyor. Ayıp abi. Yeter artık ya. Biz salın bizi baba. Salın bırakın ya. İnsanlar istediği gibi eleştirsin. Sürekli bu büyük yayıncılar deli gibi abi. Bakın bozuk oyunlar öneriyorsunuz ya. Bozuk oyunları güzel diyorsun. Abicim bozuk oyun. Bozuk optimizasyon nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bozuk oyundur ya. İşin özü bu. Optimizasyon sorunu dedikleri şey o. Niye optimizasyon diyorlar biliyor musun? Bozuk oyun çok çirkin duruyor ya. O yüzden optimizasyon diyor. Hepsi entelektüel bunların. Hepsi anasını satayım. Yani böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar gidin bakın. Türkiye'de olay böyle. Ahlaklı olmanızı söyleyen her bir insan evladına bakın. Her birinin durumu sizden daha iyi. Bak yemin ederim daha iyi. Bizim ülkede ahlaklı olmak yönetilenlere has bir şey. Ya arkadaş bir salın bizi ya. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz oğlum? Hele yani bu ukalalığı nereden buluyorsunuz abicim? Siz kimsiniz ya? Bir de ne istiyorsunuz abi Z kuşağında? Yani ne yapsın abi bu çocuklar? Yarrak gibi ekonomide. Ulan oğlum bu ülkedeki yani hepsi sorsam bir de uçuk yani. Hepsi böyle oyunlar içinde. Oğlum sizin nasıl oyuncu olduğunuzu biliyorum lan ben. Gören de sanacak hepsi var ya hayatlarının başından beri sürekli böyle orijinal oyun almış. Size diyorlar ya torrent indirmeyin. Ulan bunlar kadar kaçak C D böyle korsan C D almış bir tane nesil göremezsin biliyor musun? Oğlum bu adamların her biri zamanında korsan C D aldı. O zaman ekonomi iyiydi. Size şimdi torrent indirmeyin diyenler, bu torrent indirmeyin, korsan oyun hırsızlıktır diyenler o zaman yani iki liraya bak iki liraya o zaman iki liraya satılıyordu. Deli gibi C D alıyorlardı korsan C D. Müzik, film, oyun. <laughs> Ya sen öyle değilsin. Sen torrent değilsen hırsızsın ibne. Hem de bu ekonomide yani. Bu ekonomide aldığın için sana hırsız diyorlar. Onlar iyi ekonomide almıştı yani düşün. Ne kadar ahlaklılar. Parayı bulana kadar. Parayı bulduktan sonra on numara ahlaklı bir insan olabilirsin Türkiye'de. Anladın mı? O yüzden diyorum arkadaşlar böyle sahtekarları takip etmeyin. Böyle sahtekar firmaların oyunlarını da almayın. Sony, bunlar ne sanıyoruz? Biz Sony'yi sevmiyoruz. Anladın mı? Sevmiyoruz. O zaman sevmiyorsak oynamayalım. Oyunu sevmediğimizden değil. Gerizekalılar. Yani bunu beyniniz almadığınızı biliyorum. Beyninizin almadığını biliyoruz bunu. Biz oynadığımız, sevdiğimiz oyunlarda ya niye abi sosyal mesaj görüyoruz?
Niye? Ya amına koyayım. No, Kuzey mitini anlatıyor. Norse mitini anlatıyorsun mesela. Kratos zenci. Niye? Niye zenci amına koyayım? Hadi tamam, Kratos zenci. Diyelim Yunanistan'dan geldi. Daha iyi bir örnek vereyim. Thor zenci. Thor niye zenci amına koyayım? Yani ben niye bunu görmek zorundayım amına koyayım? Ya niye oyunun o atmosferini bozuyorsun? Beni oradan çıkartıyorsun ya? Eğer bir mesaj vermek istiyorsan abi siyahi oyun yap. Bak Black Panther oyunu yap. Kim ne diyor? Mesela Black Panther de beyaz olsa ona da kızacağız. Niye beyaz amına koyayım? Black Panther beyaz mı amına koyayım ya? Ya yeter artık abi, salın bizi ya. Hakikaten salın. Siktirin gidin o çok bilmişliğinizi yapın. Bir de herkese artistlik yapıyorlar. Bunların bildikleri tek şey vuruş hissiyatı. İşte ne bileyim düz aksiyon oyunları. Evet amına koyayım. Biz onu seviyoruz. Zorlama amına koyayım. Lineer düz akan oyunları seviyorum. Elden Ring'i seviyorum amına koyayım. G T A'yı seviyorum. Red Dead Redemption'ı seviyorum. Sana ne amına koyayım? Sen benim keyfimin kahyası mısın? Götü olanı. Ya arkadaşlar bakın diyorum. Kim olursa olsun. Sony size bunu yapıyorsa oyununu almayın abi. Oynamayın lan, ne olacak amına koyayım? Ya dünya mı yıkılacak amına koyayım? Ya böyle bir şey yok ya. Arkadaş hakikaten kafayı yiyeceğim ya. Ya bu nasıl bir ülke olduk abi biz? İnsanlar artık bizim eleştiri hakkımızı bile elimizden almaya çalışıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben ömrümde böyle bir şey. Parasını verdiğim şeyi eleştiremiyorum. İnanabiliyor musunuz ya? Yani arkadaşlar böyle sahtekar insanları takip etmeyin. Bunlar sahtekar. Her boku bildiğini zanneden geri zekalılar. Bir bok da bildikleri yok. Kimsenin bir bok bilmediği yerde her şeyi bilen göt olanları bunlar. Ha, mesela biz de size şunu söyleyebiliriz. Bundan sonra o çok sevdiğiniz Sony'ye söyleyin. At yarraklarına özel bir kategori yapsın. Bu oyunu sadece at yarrakları oynayabilir. Siz de o at yarrağı kategorisine girip kendiniz oynayabilirsiniz. Biz o kategoride değiliz. Biz eleştiren kategorideyiz. Siz o tarafa geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben Elden Ring gibi böyle müthiş grafikleri olmayan, çeşitliliği bol bir oyun oynamak istiyorum. Tamam mı? Bu kalitede bir oyun oynamak istiyorum. Gözüme gözüme sürekli sosyal mesaj, sikik sosyal mesa- mesajları vermesini istemiyorum. Bloodborne'da sosyal mesaj mı vardı amına koyayım? Kimse, herkes oynamak istiyor. Herkes P C'ye gelsin istiyor. Mesela kimse o Bloodborne'a niye bir şey demiyor? Niye Elden Ring'e bir şey demiyor mesela? Neyse abi ya siz yani zaten bu söylediklerim de zaten umurunuzda olmayacak. Şimdi bana diyecekler ki prim kasıyor falan. Arkadaşlar ben o, orayı geçtim yani. Anladınız mı? Yani benim prim kasma gibi bir durumum olamaz amına koyayım. Ben size sadaka veririm para konusunda. Rahatınıza bakın. Ha, sadece o da değil. Parasal anlamda da değil. Prim kasmak isteseydim ne yapardım mesela biliyor musun? Easter Gamers'ta zamanında bir video yaptım ben. üç saatlik bir video. Bak çok sağlam izlendi o video. Çok sağlam izlendi. God of War'la ilgili bir video yapmıştık. Sonra da dedik ki God of War Ragnarok'la ilgili de bir video yapacağız demiştik videoda. Tamam mı? Ama ben tamam mı gidip o adamdan yararlanmadım bu sözünden. Gidip gider gidip sorabilirsiniz. Bir kere bile gidip adama demedim ki gel bir de Ragnarok'u yapalım diye. Demem abi. Kimseyi rahatsız etmem. Zamanında PlayStation'ın Türkiye'de söz sahibi olan birisi benim yayınlarıma gelip yayınlarımı izliyordu zamanında. Şey olarak söylemiyorum. Normal diyalog kurduk. Adamla tanıştık o vesileyle. Ama ben adamı gidip de rahatsız etmedim. İsteseydim eğer derdim bu olsaydı gidip o adama yapışırdım. Anladın mı? Bir gün bir günden bir güne adamı rahatsız etmemişimdir yani. Yani derdim gidip de bundan prim kasmak değil. Yani oradan vuramazsınız. Başka şeyleri deneyin. Muhtemelen vurmaya çalışacaksınız. Muhtemelen bir bok bilmiyorumdur. Sonra diyeceksiniz böyle YouTube hayatında başarılar diye böyle altına da not düşersiniz. Sonra siktir olup gidersiniz. Ama zaten biz sizi tanıyoruz aga. Keyfinize bakın.
Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın, böyle saçma sapan insanları gündeminize getiriyorum. Ama niye getiriyorum onu da söyleyeyim. Bu insanları takip etmeyin arkadaşlar. Gerçekten en azından benim kitlem takip etmesin. Lütfen diyorum. Ya zaten arkadaş ortamı gibiyiz. Canlı yayınlarda her birinize cevap vermek için özel bir çaba sarf ediyorum. Bunu gözlerinizle de görüyorsunuz. Lütfen bu insanları takip etmeyin. Bu insanlar dolandırıcı. Bak benim nezdimde dolandırıcı. Sizin güveninizi sömürüyorlar. İnanın bana. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim. Çok uzattım. Öyleydi. Görüşmek üzere.